Kır yaşamının merkezi olan Damlacık Yayla Evleri İzmir Bornova'ya yalnızca 15 kilometre uzaklıktadır. Üç tarafı ormanlarla çevrili olup ön cephesi körfez manzarasıyla sizleri karşılamaktadır. Çevre yolundan trafiğe takılmadan rahatça ulaşacağınız yeni eviniz, doğal çevresi ve bol oksijeniyle yeni yaşam alanınız. Yazın İzmir'in sıcağından uzak, kışın ise kar topu oynamak için ideal bir konum. Organik sebze ve meyvelerinizi yetiştirmek için ideal tarım alanları. Altyapısı kullanıma hazır, suyu doğadan ücretsiz, elektriği ise güneşten. Ahşap veya taş evde doğal yaşam. Kendinize ve sevdiklerinize iyilik yapmanın adresi Damlacık Yayla Evleri.